Evet, şu anda Conkbayır'dayız. Siperleri görüyorsunuz. Evet. Al bayrağımızı görüyorsunuz. Dalgalanıyor. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın heykeli ve Anzak anıtı. Evet. Conkbayır'ın önemi nedir? Şimdi onu anlatacağım. Suvla ve Anafartalar Ovası'na hakim bir konumdadır. Evet. Bir yanda Suvla, bir yanda Anafartalara hakim bir konumdadır. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş General Bitvoet komutasında Anzak güçleri buraya yönelmişlerse de tepeye ulaşmayı başaramamışlardır. beş altı Ağustos bin dokuz yüz on beş gecesi Suvla Ovası'na çok büyük bir birlik çıkardılar. Aynı gün Arıburnu üzerinden Conkbayır'a saldırıya başladılar. altı Ağustos sabahı beşinci Tümen Komutanı Albay Hasan Basri Bey'in koruduğu kanlı sırtta çullandılar. İşgalcilerin yirmi bin askerine on yedi bin takviye daha gönderildi. Bizim bu sırada Conkbayır'da sadece bir gözetleme takımı yirmi askerimiz vardı. Evet, hazırlıksız yakalanmıştık. İki Yeni Zelanda taburu durumdan habersiz aşağıda bekledi. Büyük bir fırsatı kendilerine göre kaçırmış oldular. dört otuzdan altı otuza kadar iki saat destek birlikleri yetişsin diye beklediler. Esat Paşa dokuzuncu Tümeni Conkbayır'a sevk etti. Conkbayır'ın cephe sorumluluğu Yarbay Cemil Conk emrindeydi. Durumun ciddiyetini Güney Cephesi ikinci Ordu Komutanı Vehip Paşa da anlamış. Korgeneral Ali Rıza komutasında sekizinci Tümeni, Anafartalar Grup Komutanı Ahmet Feyzullah Bey'e de emir vererek altmış kilometre uzaklıktaki Gelibolu'dan on ikinci Tümeni Selahattin Adil Bey komutasında, yine Bolayır'da bulunan seksen kilometre mesafede bulunan yedinci Tümeni Halil Bey komutasında Conkbayır'ına sevk ettirdi. sekiz Ağustos gecesinde bu üç tümen de Conkbayır'a ulaşmış oldu. Fakat askerlerimiz altmış yetmiş kilometre yol yürümüşler. Üzerlerinde otuz kilo ağırlıkları oldu, olduğundan dolayı hem aç hem yorgun hem de susuz düşmüşlerdir.
Cepheyi de hiç görmemişler. Liman Van Sanders bunları hemen cephede cepheye taarruza sürmeye kalkışır. on dokuz Mayıs taarruz emri vermesi neticesinde Liman Van Sanders'ın biliyorsunuz Kanlı Sırt, Kırmızı Sırt mevkilerinde aşağıda düşman askerleri makinalı tüfekleri kurmuş. Taarruz emri verince siperden çıkan askerlerimiz altı saat içerisinde on bin şehit, dört gün içerisinde kırk üç bin şehit verilmiştir. Aynı hatayı bir daha yaşamamak ve Osmanlı askerine yaşatmamak adına Ahmet Feyzullah Bey itiraz eder. Asker aç susuz, yorgun, üstelik cepheyi de görmediler. Şu anda üzerimize saldırı da yok. Yemek yiyip istirahat etsinler. Gündüz gözüyle cepheyi görsünler ve saldırı o zaman gerçekleşsin der. Evet, Ahmet Feyzullah Paşa'nın emrindeki komutanlar da istişare yaptıklarında aynı neticeyi söylerler. Fakat Liman Van Sanders, Ahmet Feyzullah Bey'in rütbelerini söker, İstanbul'a yollar. Gece yarısı alelacele bir gece baskınıyla Mustafa Kemal Paşa'yı Anafartalar Grup Komutanlığı'na tayin eder. Evet, binbaşı Altansani anlatıyor. Conkbayır'ı on iki inç toplarımızla dövüyorduk. O kadar hızlı ilerlemeye başladık. Karşımıza Türk askerleri çıktı. Süngü süngüye çarpıştık. Bu kadar yeri, bu kadar mesafeyi kat etmek bize fazla bedel de ödettirmedi. Conkbayır'a ulaşacak, Gelibolu'ya hakim olacaktık. Sevinçliydik. Fakat birden bizim on iki inçlik toplar bizi vurmaya başladı. Meğerse bizim ilerleyişimizi anlayamamışlar. Bizi Türklerle karıştırmışlar ve topa tuttular. Bir anda etraf et kemik yığınına, kan deryasına dönüşüverdi.